Vücudumuzun sağlıklı ve güçlü kalabilmesi için doğru besinleri almak oldukça önemli. Bu nedenle yediklerimize çok dikkat etmek zorundayız. Sağlıklı bir bünyeye sahip olmanız, kemiklerinizi güçlendirmeniz ve daralmış damarları genişleten bir yiyecekten bahsedeceğiz. Yalnız bahsedeceğimiz bu çorbayı tüketirken önemli bir noktaya dikkat etmeniz gerekecek. Peki nedir bunlar? Detaya başlamadan sizler de sayfamıza abone değilseniz lütfen abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi sizlere ilikli kemik suyunun faydalarını aktaracağız. İlikli kemik suyu nedir, neye iyi gelir ve nasıl tüketmemiz gerekir? İlikli kemik suyu nedir? İlikli kemik suyu, etli eklemlerin ve kemiklerin suda haşlanması sonucunda elde edilen protein zengini bir çorbadır. İlikli kemik suyu, et suyundan farklı olarak uzun pişirme süresiyle öne çıkar. İlikli kemik suyunun özellikle en temel faydası kemikleri güçlendirmesi ve eklem sertliğine iyi gelmesidir. Bunun yanında kolajen üretimine destek olan ilikli kemik suyu bağışıklığı güçlendirir ve cilt sağlığını besler. Peki ilikli kemik suyunu ne kadar kaynatmak gerekiyor? Kemik suyunun hazır olanının değil, evde yapılanının daha yararlı olduğunu ifade ediyorlar ve şu bilgileri aktarıyorlar. Her şeyin evde yapılanı makbuldür. Bu nedenle kemik suyunu tüketecek kişilerin mümkünse evde yapmasını, hazır almamasını tavsiye ediyoruz. Evde yapmaya vakti olmayanlarsa güvendikleri yerlerden içeriklerini kontrol ederek temin edebilir. Kaliteli bir kemik suyu elde etmek için öncelikle yapmanız gereken, güvendiğimiz ve bildiğimiz bir market veya kasaptan ilikli kemik istemek. Pişirme esnasındaki önemli nokta, ilikli kemiğin uzun süre kaynatılması. Kaynatma aşamasında içerisine eklenen karabiber, soğan, sarımsak, taze sebze ve sebze saplarıyla da kemik iliği suyunun besleyici değeri artırılmalı. İlikli kemiği dört beş saat kaynatmamız en doğrusudur. İlave edeceğimiz baharat ve sebzeleri ise kaynatma aşamasının son bir saatinde ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi faydalarına geçiyoruz. Kemikleri betona çeviriyor. Peki neden? İlikli kemik suyu çorbası, sağlıklı yağ asitleri, mineraller ve vitaminler bakımından son derece zengin. Özellikle içerdiği kolajen, eklem ve kemik sağlığını iyileştirirken cilt, saç ve tırnakları güçlendirir. Ayrıca kolesterolü düşürme konusunda faydalıdır. Çünkü ilik suyu damarları temizleyip kan akışını düzenleyerek kalp sağlığını korur. Kemik iliği vücudumuzda önemli bir rol oynar ve bağışıklık sistemini destekler. Vücuttaki toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Bununla birlikte bu çorba bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücutta iltihaplanmaları azaltmaya yardımcı olur.
Bir diğer faydası, kemik suyu çok önemli vitaminler ve mineraller içermektedir. Peki ne gibi faydaları bulunmaktadır? Kemik suyunun besleyicilik kalitesini oluşturan hayvan kemiklerinde bulunan kalsiyum, magnezyum, fosfor, potasyum gibi mineraller ve iliklerde bulunan A vitamini, K vitamini, çinko, demir, selenyum mineralleri ve omega üç, omega altıdır. Ayrıca balık kemikleri tiroid ve metabolizmanın sağlıklı çalışabilmesi için gerekli olan iyotu içermektedir. Bağ dokuları kıkırdakta bulunan ve eklem sağlığına faydası olan glukozamin ve kondroitin açısından besleyici özelliktedir. Kemik ve bağ dokuları pişirildiğinde jelatin haline dönüşen ve bazı önemli amino asitleri içeren protein kolajeni de içeriğinde bulundurmaktadır. Kemik suyunu yaparken tüm malzemeler kaynatıldığında kemik ve bağ dokularının içerdiği vitamin mineraller kolayca vücuda emilebilecek şekilde suya salınır. Fakat her kemik grubu farklı olduğundan suda bulunan besin maddelerinin tam miktarını bilmek zor. Bu sebeple ne kadar çok içilirse o kadar fazla besin maddeleri vücuda alınmalıdır. Bir diğer faydası sindirim sistemine yardımcı olur. Yapılan birçok çalışma genel sağlığın büyük oranda bağırsakların sağlığına bağlı olduğunu açıklamaktadır. Kemik suyunun sindirimi kolaydır. Kemik suyunda bulunan jelatin doğal olarak sıvıları tutma özelliğine sahiptir ve bu sebeple sindirim sistemindeki suyu da bağlayabilmektedir. Bu sayede besinlerin daha kolay sindirilmesine yardımcı olmaktadır. Bir başka faydası enflamasyonla mücadelede yardımcıdır. Kemik suyu içinde bulunan glisin ve arginin gibi birçok amino asit güçlü antiinflamatuar etkilere sahiptir. Özellikle arginin, obezite ile ilişkili iltihaplarla mücadeleye yardımcı olmaktadır. Yapılan bir çalışma kandaki yüksek argininin obez kadınlardaki iltihaplanmaların azalmasıyla ilişkili olduğunu belirtmiştir. Farelerde yapılan bir başka araştırma ise obez bireylerde arginin ilavesinin iltihaplanmayla mücadeleye yardımcı olabileceğini, ancak bu sonuçları desteklemek için insanlarda daha fazla araştırma yapılmasının gerekli olduğunu belirtmektedir. Kronik enflamasyon durumu ciddi hastalıklara sebep olabilmektedir. Bunlara kalp hastalığı, diyabet, metabolik sendrom, Alzheimer hastalığı, artrit ve birçok kanser türü dahildir. Bu hastalıklara karşı bolca antiinflamatuar besinler yemek önemli. Bir diğer faydası, içindeki besinlerin eklem sağlığına iyi geldiği gözlemlendi. Pişirme işlemi sırasında kemiklerin ve bağ dokusundaki ana protein olan kolajen, jelatin denilen başka bir protein ayrılır. Jelatin, eklem sağlığını destekleyen önemli amino asitler içermektedir. Yapılan bir çalışmada romatoid artritli altmış kişi üç ay boyunca tavuk kolajeni tüketmiş ve çalışmaya katılan kişilerin tamamında görülen semptomların belirgin olarak düzeldiği görülmüştür. Çalışmaya katılan dört kişide de hastalığın tamamen ortadan kalktığı görülmüştür.
Kemik suyunda kıkırdakta bulunan doğal bileşikler olan glukozamin ve kondroitin içerir. Birden fazla çalışma glukosamin ve kondroitinin eklem ağrısını ve osteoartrit semptomlarını azaltabileceğini göstermiştir. Kemik suyu içerisindeki proteinlerin kronik romatizmal hastalıklara karşı koruyucu etkisi kanıtlanmıştır. Bir başka faydası kilo kaybı dostudur. Kemik suyunda bulunan jelatin tokluk hissi vermektedir. Böylece kilo kaybı dostu besinler arasında yer almaktadır. Araştırmalarda kemik suyu bazlı çorbaları düzenli olarak tüketen kişilerde tokluk oranının artarak kalori alımının azaldığını ve zamanla kilo vermeye yardımcı olduğu görülmüştür. elli üç erkek üzerinde yapılan başka bir çalışmada ise direnç eğitimiyle birlikte kolajen tüketiminin kas kütlesinin artmasına ve vücut yağının azalmasına yardımcı olduğu bulunmuştur. Ve bir diğer faydası uyku ve beyin fonksiyonlarını geliştirmektedir. Birden fazla çalışma, kemik suyunda bulunan glisin adlı amino asitin uykuya dalmada yardımcı olduğunu göstermektedir. Yapılan bir çalışma, yatmadan önce üç gram glisin almanın uykuya dalmada zorluk çeken bireylerde uyku kalitesini önemli ölçüde artırdığını bulmuştur. Bu çalışma aynı zamanda glisinin gündüz uykusuzluğunu azalttığını, zihinsel fonksiyonları ve hafızayı geliştirdiğini bulmuştur. Peki ilikli kemik suyu nasıl yapılır? İlikli kemik suyu yapmak oldukça sağlıklı bir seçenek. Kaliteli bir ilikli kemik suyu elde etmek için dana ve kuzu kemiklerinin kısık ateşte en az sekiz saat pişirilmesi gerekir. Bu işlem jelatin kıvamının oluşmasıyla tamamlanır. İlikli kemik suyunu hazırlamak için öncelikle bir kilo ilikli kemiğin bir kaba alınması ve iki üç kaşık sirke eklenerek suda bir saat bekletilmesi gerekir. Bu işlem kemiklerin minerallerini daha iyi salmasını sağlar. Ardından kemiklerin büyük bir tencereye konulması ve bol su eklenmesi sağlanır. Bir soğan, iki havuç, iki kereviz sapı ve bir tatlı kaşığı deniz tuzu ilave edilerek tüm malzemeler kısık ateşte pişirilir. İlikli kemik suyunu pişirme sırasında üzerinde oluşan köpüğü ara ara almak gerekir. Bu işlem kemik suyunun berrak olmasını sağlar. Pişirme işlemi tamamlandığında kemik suyunu soğumaya bırakmak gerekir. Soğuduktan sonra cam kavanozlarda, buzdolabında veya buz kalıplarında buzlukta saklanabilmesi mümkündür. Kemik suyu faydaları oldukça fazla olsa da kararında tüketilmesi önemli. Videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.